Moralin mi bozuk? Hazreti Adem gibi 200 sene tevbe mi ettin? Hazreti İbrahim gibi ateşe mi atıldın? Hazreti Zekeriya gibi testereyle mi kesildin? Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi kuyuyamı atıldın? Moralin niye bozuk? Hazreti Muhammed gibi Taif'te taşlandın mı? Başına işkembe mi konuldu namaz kılarken? Dişin mi kırıldı? Yüzüne tükürük mü atıldı? Hicrete mi zorlandın? Sevdiklerinden mi ayrıldın? Hazreti Hamza gibi burnun, kulağın mı kesildi? Musab bin Ümeyr gibi kolların mı kesildi? Cafer bin Ebi Talip gibi ok, mızrak ve kılıç darbeleriyle yaralandın mı? Moralin niye bozuk? Ammar, Sümeyye, Yasir gibi işkencemi gördün? Bilal gibi kızgın kumlara yatırılıp üzerine taşlar mı kondu? Yunus peygamber gibi denize mi atıldın? Eyüp peygamber gibi vücudunu yaralar mı kapladı? Moralin niye bozuk? Bediüzzaman gibi zindana mı atıldın? Ne düşünüyorsun? Dünyalık işlerini mi? Silkinelim ve kendimize gelelim. Üzüleceksen namazını kazaya bıraktığın için, teheccüde kalkamadığın için, birinin kalbini kırdığın, pazartesi ve perşembe orucunu tutamadığın için üzül. Bugün Allah için bir şey yapamadığın için, Allah ve Resulünü memnun edemediğin için üzül. Üzülürsen bir fakire yardım edemediğin, yetimin elinden tutamadığın için üzül. Afrika'da ve diğer ülkelerde bir lokma ekmek bulamayan, hastalıklarla mücadele eden insanlar için üzül. Üzüleceksen, Kur'an'ı yeterince okuyup hayatına tatbik edemediğin için üzül. Peygamber Efendimiz'i canından, malından, aile bireylerinden, her şeyden çok sevemediğin için üzül. Üzüleceksen, hakiki manada kul, Efendimiz'e ümmet olamadığın için üzül. Efendimizin şefaatine nail olamama korkusuyla üzül. Belki çok dertlisin, belki artık yeter diyorsun, belki kendinden geçmişsin, belki de ağlıyorsun. Belki bu musibetlerin sonunda eline bir şey geçip geçmeyeceğini düşünmektesin. Duy, Rabbin sana söylüyor. Sabredenlere, felaketlere karşı dişlerini sıkıp göğüs gerenlere mükafatları hesapsız ödenecektir.
Belki de onca insanın arasında neden senin seçildiğini soruyorsun. Oysa Rabbinin seçtikleri kıymetlidir. İçinizden mücahitlerle sabredenleri ortaya çıkarıncaya kadar elbette sizi deneyeceğiz. Hayat bir imtihan değil mi? Her soru ebedi hayatında yer alan bir tuğla, nefes alıp verdiğin her an yeni bir soruya gebe. Onlar olmasaydı sonsuzluk yurdunda sana ait hiçbir şey olmayacaktı. Derdin yoksa üzül asıl. Dertliysen bil ki o seni seviyor. Bak sevdiğin ne diyor? Allah hayrını dilediği kişiye sıkıntıya sokar. Belki sen Ashab-ı Uhud kadar acı çekmedin. Hani kralları onları iman ettikleri için ateş dolu hendeklere atmıştı ya. Belki sen Ebu Zer kadar acı çekmedin. Amcası inandığı için onu hasıra sarıp yakmıştı ya. Belki sen Vahşi kadar acı çekmedin. Sevgilisi ona bana görünme demişti ya. Belki sen Yakup kadar acı çekmedin. Yusuf'u elinden alınmıştı ya. Belki sen Hatice radıyallahu anh kadar acı çekmedin. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yurdundan kovulmuştu ya. Unutma, Rabbin kimseye dayanabileceğinden fazlasını yüklemez. Belki kalbindir acıyan, belki bedenin, belki de ruhundur kıvranan. Belki yokluktur seni saran, belki de bin türlü muamma, her ne durumda olursan ol, diline yakışır bu dua. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi, razı olmadığın şeylerden ne yapmışsam hepsini affet. Senden başka ilah yoktur. Sen bütün noksanlıklardan münezzehsin. Şüphesiz ben nefsime zulmedenlerden oldum. Sen bağışla beni.